Minişler, Lale'nin doğum günü. İyi seyirler.
Bu sabah olmuş. Bugün ablamın doğum günü. Annemi gidip hemen uyandırayım. Anne, anne. Bugün ablamın doğum günü. Hadi kalk anne.
Ha, ne? Bugün ablamın doğum günü mü? Elbette biliyorum canım. Elbette biliyorum canım. Ben birazdan pastayı hazırlayacağım. Hem de kendi ellerimle yapacağım. Ay kesinlikle nefis olacak. Sen hiç benim pastamı yemiş misindir?
Anne tabii ki de yedim.
Nasıldı?
Çok güzeldi anneciğim.
Ah aman aman neyse. Sen süsleri hazırlayacaksın, tamam mı?
Tamam anneciğim ama ben her yere nasıl erişeceğim?
Ben sana yardım ederim arada. Zaten ablam birazdan okula gidecektir.
Tamam anne, ben çizgi film izleyeceğim. Ay en sevdiğim program başlamış. Neyse birazcık izleyeyim bari.
Ay sabah olmuş. Ay okula geç kalmışım. Hemen okula gitmem gerekiyor laptopumu alıp. Ay of ya, hemen hızlı olmam lazım. Hemen anneme de söyleyeyim. Anne anne. Efendim kızım? Bugün okulum vardı, hemen gitmem lazım. Senin her gün okulun var kızım ama neyse. Tamam kızım, tamam anne, hemen gidiyorum ben o, o zaman okula. Görüşürüz kızım, Allah'a emanet ol. Sen de anneciğim. Oh gitti sonunda. Hemen hemen ben sö- söyleyeyim hemen ben Cookie'ye. Cookie oğlum oğlum.
Efendim anneciğim.
Ablan gitti çocuğum. Hadi sen şimdi süslemeleri hazırla, ben sana süslemeleri vereyim.
Tamam anneciğim. Hadi ver.
Al çocuğum, ilk önce şu tavşanı koy.
Aa, tamam anneciğim. Bu, bu kolay. Koydum anneciğim.
Aferin sana oğlum. Şimdi bir tane daha bir şey vereceğim.
Tamam anneciğim.
Bütün süsleri astıktan sonra. Oh tamam oğlum. Burada da hediyelerimiz var. Ben ona çanta, sen ise ona kıyafet aldın.
Ay çok heyecanlıyım canım anneciğim.
Ben de oğlum, ben de. <laughs> Bu, neyse bu süslemeler burada kalsın. Ben gidip biraz dinleneceğim. Tamam, sen de burada en sevdiğim programı izle.
Tamam anneciğim.
<laughs>
Aa, en sevdiğim programda ne güzelmiş. Saat.
Sanki bir eksiklik var. <gasps> Pastayı unuttuk. Anne! Anne uyan anne.
Ne oldu ya oğlum sen? Ben sana beni rahat bırak demedim mi?
Anne, anne pastayı yapmadık.
Haklısın oğlum. Ne yapacağız biz şimdi? İki dakikada pasta yapamayız ki. Bir saatimiz kaldı. Bir saatte de pasta yapalım hadi.
Umarım yetiştirirsin anne.
Umarım, umarım çocuğum. Yarım saat, neredeyse bir saate yakın saat sonra. Oh, pasta hazır, hemen koyayım ben şuraya. Koydum, oh be. Şimdi rahatlayabilirim.
Anne pastayı hazırladın mı?
Evet çocuğu, evet çocuğum. İstiyorsan gel bak, çok güzel oldu.
Bakayım anne, bakayım bakayım.
Yavaş çocuğum, bak çok güzel oldu. Ama ablan gelince tadına bakacaksın.
Anne şimdi baksam olur mu?
Olmaz çocuğum, asla olmaz. Yoksa ablan üzülür bunun yarısını kim yedi diye.
E, parmaklasam ne olur?
Parmaklayabilirsin ama çok az.
Tamam anne. Ab, çok güzelmiş anne.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık.
Teşekkür ederim çocuğum. Ding dong, ding dong. <gasps> Olamaz, ablan geldi. E, abla, e, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? E, şey, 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 şey. Ding dong, ding dong. Ya anne açsanıza. Ding dong. Kızım geldim, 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 geldim. Ya anne niye bu kadar çok geç açtınız ya kapıyı? Kızım işim vardı ondan. Mutfakta bulaşık, çamaşır falan bilirsin işte. Hı, tamam anne, ben odama geçiyorum. Geç kızım geç. Oh çok yoruldum ya. Şunu da şöyle koyayım, şunu da şöyle yap. Ay! Hi, tamam, yatayım birazcık. Kızım sakın yatma, dur dur sakın yapma. Sadece dinlen, sadece dinlen, sadece dinlen. Niye anne? Ee, şey işte, işte, işte. Yani yatma tamam mı? Sadece dinlen işte. Uf, tamam annem. Bak şimdi ablanı şey çağıracağız tamam mı? Buraya çağıracağız. Sen çağıracaksın daha doğrusu, benden şüphelenmesin diye. İşte sonra iyi ki doğdun Lale, iyi ki doğdun Lale diyeceğiz tamam mı?
Tamam anneciğim. Abla! Bir gelir misin?
Ne oldu kardeşim?
Gel bir ya.
Uf tamam geliyorum. Geldim. Ne oldu? İyi ki doğdun Lale.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Lale. Anne çok teşekkür ederim. Siz nereden hatırladınız doğum günümü ya? Ne demek kızım, biz her zaman hatırlarız. Teşekkür ederim.
Rica ederiz abla.
Hadi artık pastayı yiyelim. Ağzım sulandı ya anne. Senin pastalarına doyum olmaz. Doğru diyorsun kızım. Kardeşin de öyle demişti.
<laughs>